Herkese merhaba arkadaşlar, ben Genç Herobrine. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar G T A beşte şeytani bebek modunu oynayacağız arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atıp kanala abone olmayı ve arkadaşlar zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen like tuşunu kırmayı unutmayın arkadaşlar ve zil tuşunu da açın arkadaşlar. Like atanlar adamdır, kanala abone olanlar adamdır ve zil tuşunu açanlar adamın dibidir arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi biz aşağı gidiyoruz şöyle, oha. Oğlum paraşüt açmak istiyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, aa, sonunda açtık diyeceğim de. Oğlum bebek çok şeytani arkadaşlar, her şeyi yakıyor yani. Tamam şöyle. Şimdi başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Lan oha, güçlerine falan bakalım arkadaşlar bu videoda. Tamam, bu bir. Tamam, şunu şöyle, bu iki, oha. <laughs> Oğlum bebeğin çok güçlü güçleri var lan. Lan şuna bak, tek atıyor arkadaşlar. Çok şeytani bebek değil mi sizce de arkadaşlar? Lan yorumlara yazın arkadaşlar diğer videolarda. Lan oha, ne yapıyorum oğlum şunlara. Yorumlara yazın arkadaşlar lütfen. Ee, diğer videoda hangi modu çekeyim? Çok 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 mod var elimde arkadaşlar. Çok mod satın aldım. Ee, G T A beş videoları için ve lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi üf, şöyle bu ne lan? Tamam arkadaşlar şöyle gidelim. Lan neredesiniz? Lan gel lan buraya. Gerizekalı. Şöyle arkadaşlar öldürdük. Tamam şunu da şöyle öldürdük mü? on numara beş yıldız. on numara beş yıldız arkadaşlar. Şimdi. Lan polis yok mu lan etrafta? Polis lazım bize. Lan polis. Lan buraya gel. Lan polis. Yakacağım oğlum her yanı. Oha, ağzından alev mi püskürüyor lan bu? Üf, güce bak arkadaşlar. Ağzından alev püskürüyor lan. Oha, yakacağım oğlum seni. Polisleri yakıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Oha, çok güçlü. Lan gel lan buraya, gel gel gel, hepinizi yakarım oğlum ben. <laughs> İşte bu şeytani bebek gücü arkadaşlar. Şeytani bebek gücü budur işte arkadaşlar. Tamam şöyle yakalım. Şunu da şöyle. Sana da bir tane şuradan vurdum mu on numara beş yıldız. Yani bir tane bir tane ıskalamadı arkadaşlar. Çok güçlü. Şöyle vurduk mu? Şuna da şuradan şöyle vurduk mu? Oğlum çok güçlü lan, oha. Tamam şöyle öldürelim arkadaşlar. Şunu da şöyle.
Şimdi lan gel lan buraya. Tamam. Öyle ölürsün işte gerizekalı. Tamam. dört, dört yıldız arkadaşlar. Oha. Tamam şöyle şöyle beş yıldız. Tamam şimdi hafiften kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Diyeceğim de biz kaçmayız. <laughs> Lan ne yaptı lan o? Oha. Lan ne yapıyor? Bir dakika. Bir dakika gel lan buraya. Tamam seni yakalayamadım. Üf, adamları kendine çekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Sonra da onları fırlatıyor bak şöyle. Tamam çok güçlü çok. Tamam şöyle gidelim hızlıca. Lan gel lan buraya. Yakarım oğlum hepinizi. Yakarım oğlum. Gel buraya. Gel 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 gel. İşte bu şeytani bebek gücü. Tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle zıpladık mı? Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şuralara bir yere saklanmamız gerekiyor ki arkadaşlar bizi bulamasınlar diyeceğim de oğlum arkamızdalar. Tamam şöyle hızlıca şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şu taraflarda bulamazlar diye düşünüyorum ama bulurlar arkadaşlar, bulurlar bizi. Lan o tarafa değil şu tarafa gideyim tamam. Tamam tamam şöyle. Lan şuralarda polis olması gerekiyor. Lan. Lan şurada tamam. Seni yok ederim oğlum. Oğlum yok ederim seni. Tamam sen bir arabanı bana ödünç versene kardeş. Lan ödünç ver dedik. Tamam şöyle öleceksin o zaman. Hızlıca arkadaşlar şöyle şu tarafa gidelim. Bir tane araba kaçıralım arkadaşlar ve kaçalım biz de şuradan. Tamam bize güzel bir araba lazım diyeceğim de bir tane güzel bir araba yok lan. Tamam o zaman şundan gidelim arkadaşlar. Yani tamam olur bence bu. Ama yavaş değil mi la şu? Aynen arkadaşlar çok yavaş. Tamam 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 o zaman şuradan bir tane araba alalım arkadaşlar, ne yapalım? Başka çaremiz yok. Lan şuraları yaktık lan oha. Tamam. Şöyle oha araba falan da yanıyor la. Oha oğlum. Çok güçlü değil mi lan? Şöyle uçuralım arkadaşlar arabayı. Tamam. Güzel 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 güzel. Ama nereye düşüyoruz ki? Lan düzgün düş lan, <laughs> öleceğiz. Oha. Tamam hayattayız, sorun değil. Sorun değil. Tamam. Lan yürüyün git, gitsinize oğlum yürüyün. Tamam şöyle gittikçe de arkadaşlar sizler de gördüğünüz gibi arabalar sağa sol taraflara gidiyor. Yani bana yol veriyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle gidelim şu taraftan. Şuralar falan. Her yer arkadaşlar şöyle hızlıca gidebiliriz yani. Tamam şuraları şöyle yaktık mı? Şimdi de biraz da böyle yaptık mı arkadaşlar? Sizler de gördüğünüz gibi yani yok ediyoruz her tarafı. Şöyle.
Lan yürü git. Lan yürüyün gidin lan. Lan öleceğim. Lan ben ölmem ki. <laughs> Tamam şöyle gidelim arkadaşlar. Lan şeytani bebek gücü. Tamam. Şöyle şu... Lan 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 lan. Lan oha. Nereye düştük lan? Suyun içinde de yanıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Suyun içinde bile yanıyoruz. Oha. Çok güçlüyüz işte bu şeytani bebek gücü. Diyeceğim de oğlum biz nereden çıkacağız ki? Şöyle gidelim arkadaşlar. Bebek yanıyor oğlum. Tamam şöyle yukarı çıkalım. Lan gel lan buraya, yardım et lan bana. Lan yardım etsene. Lan yardım et dedim değil mi lan size? Siz bana yardım edin dedim değil mi lan ben size? Öleceksiniz oğlum. Suyun içinde öldüreceğim lan sizi. Tamam gel sen bari yardım et bana. Tamam yardım et. Lan yardım etsene. Tamam şöyle çıktık. Enayiler. Merhaba. Tamam. Tamam şöyle gidelim arkadaşlar. Yürü, yürü lan. Tamam on numara beş yıldız arkadaşlar. Tamam siz şöyle aşağı inin. Şöyle beyler. Aşağı doğru gidin siz. Ben de şuradan kaçayım bir zahmet. <laughs> Haydi şöyle gidelim arkadaşlar. Yani gemiyi de kaçırdık. Üf. Lan öldüler mi onlar da? Tamam çok güzel. on numara beş yıldız arkadaşlar. Şimdi biz nereye insek? Bilmiyorum ki. Lan daha hızlı gitmiyor mu lan şu? Oha ne yaptım lan? Lan ne oluyor? Tamam şimdi şuradan çıkmak lazım arkadaşlar ama nasıl? Lan çıkamayacağız galiba. Tamam şuraya, şu tarafa yüzelim arkadaşlar şöyle. Lan peşimi bırakmadılar oğlum, oha. Aa, şu polisler peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Galiba şuradan çıkabiliriz değil mi? Aynen. Aynen gel gel gel, nasıl çıkacağız oğlum? Çıkamıyoruz ki. Lan çıkmak istiyorum işte. Yukarı doğru. Lan nereye geliyorsun? Yukarı doğru bebek. Yukarı doğru çıkart bizi işte. Tamam şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle tırmanalım. Lan yürüsene. Lan ne yürüyemedin oğlum? Lan şöyle çıkart kafanı. Tamam. Şöyle değil oğlum. Ne tarafa gidiyorsun? Nasıl bebeksin lan sen? Şeytani bebek hainin arkadaşlar. Sinirlerimi bozdu ya.
Lan oha, üstümüzden neler geçti. Tamam şöyle çık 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 çık. Tamam şöyle çıkalım artık lan. Aynen on numara beş yıldız arkadaşlar, şöyle çıktık. Selamünaleyküm beyler. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm beyler, ne haber? Sizi bir yakayım değil mi ben? Bir dakika, sizi şöyle yakmak isterdim de. Tamam, işim var, gitmeliyim. Şöyle gidelim arkadaşlar hızlıca. Ve şuraları yakalım. Gel lan. Gel lan, sen şeytani bebek gücü görmedin galiba. Sen yenisin. Yanacaksın oğlum. İşte şöyle yanarsın. <laughs> Ben genç Herobrine'im arkadaşlar. Bu da şeytani bebek. Tamam, şimdi biz nereye gitsek daha iyi arkadaşlar. Şu taraflara doğru şöyle gitsek ve şuraları da şöyle yaksak çok güzel olmaz mı? Tamam, şimdi şuraya binelim arkadaşlar ve hızlıca gidelim. Tamam. Tamam, gidiyoruz. Bye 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 bye. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ sol tarafta diğer videolarım var. O videoları da izlemeyi unutmayın. Ben Genç Herobrine. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.